İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere devetabanı çiçeği bakımı nasıl yapılır, nasıl dikilir bundan bahsetmek istiyorum. Devetabanı çiçeği en çok tercih edilen ve çok kolay yetişen tropikal bir salon bitkisidir arkadaşlar. Gösterişli olduğu kadar bakımı da kolaydır. Zahmetsiz bir çiçektir. Yerini sevdiği zaman çok çabuk gelişir. Kökleri de çok fazla gelişen bir bitkidir. Bu yüzden çok küçük saksıya dikmenizi tavsiye etmem. İlk diktiğiniz zaman orta büyüklükte bir saksıya dikerseniz iki üç yıl saksı değiştirmek zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Nemi çok seven bir bitki olduğu için devetabanı hava kökleriyle havadaki nemi toplar. Devetabanı çiçeğini yetiştirirken dikeceğimiz toprak çok önemlidir. Geçirgen ve kumlu toprağı sever. Drenaj delikleri açık, orta büyüklükte bir saksıya dikersek eğer iki üç yıl saksı değiştirmek zorunda kalmazsınız. Toprağına gelince bahçe toprağına yarı yarıya torf, üçte bir oranında kum eklerseniz çiçeğiniz için uygun bir toprak karışımı elde etmiş olursunuz. Sulamasına gelince arkadaşlar, ilkbahar ve yaz aylarında dört beş günde bir kere, kışın ise on günde bir kere sulamanız yeterlidir. Devetabanı çiçeği geniş mekanlara uygun bir çiçektir. Dar mekanlarda sağlıklı gelişim göstermez arkadaşlar. Bulunduğu ortamın aydınlık olması çok önemlidir. Ama direkt güneş ışığına temas etmemesi gerekir. Aksi takdirde yapraklarında güneş yanığı meydana gelecektir. Salonumuzda pencere kenarında süzme ışık olan bir ortama koyarsanız eğer çok güzel gelişir. Hava akımından ve rüzgarlardan hoşlanmayan bir çiçektir. Bu yüzden hava akımı ve rüzgar olan ortamlardan çiçeğinizi uzak tutun arkadaşlar. Kışın bulunduğu ortam ısısı on derecenin altına düşmemesi gerekir. Tropikal iklim bitkisi olduğu için soğuğa karşı dayanıklı değildir. Çoğaltılmasına gelince ilkbaharda Mayıs-Haziran aylarında aldığınız herhangi bir çeliği suda bir ay bekletin. Bir ayda köklenen çeliği saksıya alıp dikebilirsiniz arkadaşlar. Yetiştirmesi, dikmesi çok kolaydır. Bulunduğu ortam aydınlık olursa sulamasını da yeterli şekilde yapınca çok çabuk gelişir ve büyür. Fazla büyüdüğü zaman isterseniz budama yaparak şekillendirebileceğiniz bir çiçektir. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, evlerimizi, salonlarımızı, iş yerlerimizi süsleyen çok gösterişli ve bir o kadar da çok kolay yetişebilen bir çiçektir devetabanı çiçeği arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi günler diliyorum.